Nirvana testi 3'ün sorudayız. Alanı 486 cm kare olan yarım daire şeklindeki çim ekili alan demiş. Şuradan bahsediyor. Hemen yarıçapımızı bulalım. 486'yı pi r kare bölü 2'ye bölüyoruz, eşitliyoruz. Çünkü dairenin alanı pi r kare yarısı olduğu için 2'ye böldük. Pi'nin yerine 3 yazarız. R'yi bulmak için içler dışlar çarpımı yapabiliriz ama gerek yok. 3'e bölerim, burası 1 olur. 486'yı 3'e bölmemiz gerekiyor. Bölelim hadi. Yani Milli Eğitim'de arada böyle işlem içeren sorular sorabiliyor. 162 oldu. 162 neye eşit? 162 r kare bölü 2'ye eşit. Her iki tarafı 2 ile çarparsanız arkadaşlar 4 324 yapar. Yani r kare 324 yaptı. O zaman r kare 324 ise hangi sayının karesi 324'tür? Tabii ki de 18'in. Onu da akıldan şöyle düşünebilirsiniz. R'ye 20 deseniz 400 yapar. 19 deseniz 361 yapıyordu sanırım. Yani yaklaşıyorum. Demek ki 18'i denersiniz, oradan bulursunuz. Yarıçap 18 ise o zaman şurası 36'dır. Bu 36 benim işime yarayacak. Nasıl? Şimdi bu kaldırım dikdörtgen şeklinde ve şunların her biri 30. Demek ki bu kaldırımın şu uzun kenarın uzunluğu hep 30 30 30 30 şeklinde gittiği için 30'un bir katına eşit. Aynı şekilde içeriden baktığım zaman bu kaldırımın uzun kenarı bu sefer 8 8 8 şeklinde gidiyor bakın. Demek ki 8'in de bir katı. Demek ki bu kaldırımın şu uzun kenarı 30 ile 8'in ekokuna eşittir en az. 30 ile 8'in ekoku da 15, 4, 60, 120 yapar arkadaşlar en az. Niye hocam 120 alıyorsunuz da katlarını almıyorsunuz? Çünkü kauçuk zeminlerin sayısı en az demiş soru kökünde. Bunu tabii siz okuduğunuzu varsaydım. 120 olursa 120'yi 30'a bölersek 4 tane vardır şu bordolardan. 4 tane de diğer tarafta vardır. Toplamda kaç tane yaptı? 8 tane yaptı. Peki hocam şu turunculardan kaç tane var? 120'yi 8'e bölerseniz bu turunculardan da şu bir sütunda 15 tane var diyebilirim. Peki kaç sütun var böyle acaba? Onu bulmak için işte şuradaki şuranın uzunluğu 36 idi ya. O 36 benim işime yarayacak. Nasıl? 36'dan şu kısa kenarları 6 idi bordoda. Şurası 6, burası da 6. 2 tane 6 çıkarırsam ne yapar? Hop 24. Bir tane turuncunun kenarı kaçtı? 8. 24'ü şu arası 24 ya. 24'ü 8'e bölersem ne yapar? 3. Demek ki 3 sütun varmış. 15'ten 3 tane varmış yani. O da ne yapar? 45 yapar arkadaşlar. O zaman sorumuzun doğru cevabı 53.